B. Selüler olaylar. bir. Lökosit eksüdasyonu. iki. Fagositoz. P M N'lerin göçü ve zedelenme bölgesinde toplanması hücresel eksuda. bir. Lümende marjinasyon, yuvarlanma, rolling ve adezyon. iki. Endotel arasından geçiş, transmigrasyon, diapedez. üç. Kemotaktik uyaranlara doğru interstisyel dokuda ilerleme, göç, migrasyon. Marjinasyon damar kenarı boyunca birikimdir. Sonra yuvarlanma, endotele geçiş, geçici yapışma, en sonunda adezyon. Adezyon sadece venüllerde olur. Lökosit ve endotel yüzeylerindeki adezyon molekülleri birleşir, nötrofil göçü olur. Adezyon ve transmigrasyon. Platelet selektin, enflamatuar selektin. Platelet selektin yani P selektin, P A F, histamin, trombindir. Enflamatuar yani E selektin, interleukin bir, T N F alfadır. Lökosit ekstravazasyonu istenmeyen nedenle damar dışına sızmasıdır. Venüllerde olur, akciğer kapillerde de olabilir. Lökositler kollajenaz ile bazal membranı aşarlar. İlk altı yirmi dört saatte P M N L baskınken yirmi dört kırk sekiz saatte monosit baskındır. Nötrofil apoptozis ile kaybolur. Pseudomonas enfeksiyonlarında iki dört gün nötrofiller baskın, viral enfeksiyonlarında da lenfositler baskın, hipersensitivite reaksiyonlarında eozinofil lökositler baskındır. Diapedez ekstraselüler alana eritrosit çıkışıdır. Şimdi endotel molekülü P-selektin, lökosit molekülü S L X'tir. Rolling yapar, yuvarlanır. Endotel molekülü E-selektin, adı lökosit molekülü S L X'tir. Adezyon ve yuvarlanma yapar. Endotel molekülü G L I C A M bir, C D otuz dörttür. Lökosit molekülü L-selektindir. Yuvarlanma yapar. I C A M bir endotel molekülüdür. Bunun lökosit molekülü ise C D on bir, C D on sekizdir. C D on bir L F A bir, C D on sekiz M A C bir integrinlerdir. Endotel molekülü C D otuz bir, lökosit molekülü C D otuz birdir. Endotel molekülü V C A M bir integrindir. Lökosit molekülü V L A dört integrinidir. Adez-, Yuvarlanma yani rolling yapanlar P E selektin, Glican bir, C D otuz dörttür. Adezyon yapanlar E selektin ve C A M bir, I C A M bir'dir. I C A M bir sıkıcı adezyon yapar. Transmigrasyon yapan C A M bir'dir. Diapedez yapanlar ise C D otuz bir'dir. Endotel aktivasyonu medyatörler E-selektin ve P-selektin ekspresyonu arttırır. Selektinler ve P M N L karbonhidrat reseptörleri arasındaki etkileşim sonucu rolling başlangıçta olan hızlı ve nispeten gevşek adezyon. üç. Sıkı adezyon, kemokinler ile lökosit aktivasyonu ve integrinlere olan afinitenin artışı. dört. Transmigrasyon, I C A M bir ve P C A M bir etkisiyle gerçekleşir.